Çanakkale içinde beni, oh gençliğim eyvah. Analar babalar.
Şimdi dernekte yapmaya başlamıştım bunları. Dernek tabii küçük yerler, çok gelen giden olduğundan dolayı bunları sergileyemiyorduk. Bunlar kırılıyordu, dökülüyordu falan, kayboluyordu o sıralarda. Sonra eşim sağ olsun bu konuda bayağı bir yardımcı oldu bize. Dedim hanım bu evi dedim böyle yapalım. Burası önce tekti, balkon yoktu. İşte eşyaların yarısı vardı o sıralarda. Yaptık. Revaçta oldu. İnsanlar beğendi, hoşuna gitti. Sonra büyüttük. Sonra biz daireden feragat ettik. Dedik ki bu eşyalarımızı burada sergileyelim. Çoluk çocuğumuz, bizden sonraki nesiller gelsinler, görsünler, baksınlar. Analar babaları ne sıkıntılar çekmiş, neler yaşamışlar. Eziyetleri görsünler. Şimdi mesela bir sofraya oturduğumuz zamanki şimdikiyle bundan 50 yıl önceki sofra aynı sofra düzeni değil biliyorsunuz. İşte kaşıkla yetmiyor da kaşığı değişiyorsunuz kardeşinizle. Yani bir o yiyor, bir siz yiyorsunuz. O zamanki şey. Biz bunları anlatmaya devam edeceğiz. Yörük kültürünü yaşatacağız diyeceğim.